Hüsnü yenge, yarışma var dedin kimse saymıyor ya.
Ne yarışması?
Çekiliş var dedik ya Bahattin'im, 50. müşteriye büyük ikramiye.
Ya bırak Hüsnü ya.
Ya yapalım babam, yakışır bize ya.
Hadi babam ya.
Hadi be usta, çok zevkli olur ha.
E yapalım o vakit hadi.
Usta, o zaman beraber mi saysak? Giren çıkan belli değil ya.
Evet yapalım. Hem de eğleniriz biraz, haydi. Aman zaten bir müşteri bedava yese ne olur, parayla yese ne olur?
Ya parasından değil ha, ne alakası var ya?
Haydi tamam, haydi haydi haydi. Kaç oldu Elmas?
45. E gelen geldi artık.
Daha dur bakalım, eş dost var.
Biri geliyor.
Kim?
3 kişi geliyor annem.
He, yanında 2 kişi var. Vallahi da geliyorlar ha.
Kaç etti?
48 ustam.
Ey maşallah.
Dur bakalım bir içeri girsinler önce.
Ay çok heyecanlı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kaldı 2 kişi.
Abla annem nerede? Bilmem.
Yadigar.
Kalabalık ya. Biraz başımı dinleyeyim dedim.
Küçükken de kaçardım böyle.
Sen bulurdun beni.
Bulurdum tabii. <laughs> Yine buldum. Nasıl kaldık ama? Anahtarı düşürdüğümüz akşam. <laughs> Şu köşede sabahlamıştık.
Evet.
Keşke hiç sabah olmasaydı.
Aa, bir kişi daha geliyor.
Mahir, kaç oldu oğlum?
Elmas hala 49 oluyor şimdi. Bu abiyle 49 oluyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sabaha kadar bekleyecek miyiz böyle?
Sayman yok mu kızım? Bir kişi kaldı.
Başka kimse gelmiyor.
Ya daha kim gelecek? Mahallenin yarısı dükkanın içinde.
Başka gelecek yok mu?
Yok.
Hüsnü, çalgıcıları çağıralım.
Ya ama yok babam ya. Kimin hakkıysa onun.
Aynen usta ya.
Hüsnü. Bekli kalam. 50. kişiye bir yıl yemek bedava.
Ya işte nereden aklına geliyor böyle şeyler ya? Hüsnü.
Ne oldu?
Hüsnü.
Ustam.
Battal! Nerede?
50, 50, 50.
Gelme!
Geli!
Git! Gelme!
Hüsnü!
Azar Mahir! Allah!
Allah'ım Hüsnü annem. Rica ediyorum. Hüsnü annem.
Tebrikler Battal abi 50. oldun. Tebrikler, tebrikler.
Bekliyordum. Ne?
Kazandım.
Bir sene hem de. <laughs> Bu benim, ben bunu Hatice'me adıyorum. Bahattin babam.
Ay Allah! Allah! Ay ben ne yaptım? Ay ben ne yaptım? Ay ben ne yaptım?